Merhaba arkadaşlar, Trajipedia'ya hoş geldiniz. Modern Trajediler Ansiklopedisinden bir sayfa bile kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayınız. Evet, bu ay yüksek doz drama, orta seviye madilik ve bol bol kayınvalide gelin trajedileri var. Hadi gelin hepsini inceleyelim. Ben ilk giriş Aktaş ailesiyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar, erkek, eş ve anne üçgeninde drama neden hep kaçınılmaz oluyor? Kadın evlendikten sonra eşinin ailesine adapte olmaya çalıştığı gerçeği ya da kendisinin de doğruları olduğu gerçeği sürekli göz ardı ediliyor. Ve bu gerçekten sancılı bir süreç. Anne ise, yani kayınvalide kısmı ise kendisine öğretilmiş gerçekliklerle yaşıyor. Hani o da öyle görmüş ve aynısını birebir kendisine bekliyor. Ve olaylara genelde realist değil de daha çok duygusal yaklaşıyor. Erkek ise biliyorsunuz ki yeri şablonda asla değişmez, arada kalan taraf. Reynmen bu durumda geleneksel bir tavır mı sergiliyor? Bunu videonun sonunda görüşlerimi söyleyeceğim zaten. Evet, ben bilmeyenler için olayın ilk bilinen ve görünen yüzünü özet geçeyim. Nasibe Yılmaz, yani Reynmen'in annesi, Hadise'nin konserindeki sahne kıyafetini edepsiz ve harama eşdeğer şeklinde yorumluyor. Tabi buradan sonra sancılı bir süreç başlıyor. Bu ahlaki etiketlemeyi Cansu yersiz bulacak ki Hadise'ye hak veriyor. Ve bu hak verme bir taraf olarak görülüp magazin programlarını sallıyor. Bir kısım paranın emek, yorgunluk ve işler karşılığında, edebin ise kişisel, kültürel, tamamıyla özel bir kavram olduğunu savunuyor. Bazı kısım ise Nasibe Yılmaz'a hak veriyor. Tabii toplumsal beklenti Emire Cansu'nun kayınvalidesine hak vermesi gerekir yönünde. Bu yüzden gündüz kuşağı hiç vakit kaybetmiyor ve hemen olaya el atıyor.
Aa, Reynmen'in eşi bildiğiniz Hadiseye hak veriyor. Kaynana gelin arasında demek ki dışarıdan göründüğü gibi değil hiçbir şey.
Değil hiçbir şey.
Bu olaylar sakız gibi uzadıktan sonra Nasibe Hanım gelini Emire Cansu Hanım'ı takipten çıkartıyor.
Sizi engellediğinizde konuşuluyor. Gelininizin sizi engellediği sosyal medyada.
Yani engellemedim aslında. Takipten çıktım diyelim.
<laughs> Daha sonra
Ardından pasif agresif bir barış çağrısıyla karşı taraftan bir zeytin dalı beklediğini ileterek oğlu ve gelinine gönderme yapıyor.
Düzelir tabii ki, düzelecek. Böyle olacak değil.
Tabii bu esnada arada kalmaktan bitap düştüğü her halinden belli olan Reynmen, anne oğluz demeyi ihmal etmiyor. Yani küs olmadıklarını vurguluyor. Ha bir de bu olayın Reynmen can çekişirken Emire Cansu tarafı var. Kendisi asla konuşmuyor. Çünkü muhtemelen ağzından çıkacak tek kelimenin alınıp başka bir yere çekileceğini biliyor. Ya da konuyu baştan sona hiç konuşmak istemiyor da olabilir. Ama bu sefer kayınvalidesinin adı geçince nasıl baktı gördünüz mü diye bu büyütülüyor. Peki Reynmen ne tepki veriyor?
Olan şeyin farkındayım, durumun farkındayım. Hoşuma gitmiyor açıkçası yani. Hani eşimi de bu tarz şeylerle muhatap da etmek istemiyorum. Sonuçta hani benim eşim, karım.
Evet.
Öyle değil mi? Ve bence bir erkek için de çok önemli bir şey yanındaki kadına
Kırmızı çizgi. Kesinlikle.
bu anlamda sahip çıkıyor olması, onun kötülüğünü istememesi. O yüzden bu tarz şeylere mal vermek istemiyorum. Onun tabii ki de söyleyecek bir şey varsa söyleyebilir.
Evet,
Ben onu tembihlemedim yani buraya gelirken. Bak.
Reynmen'in bence bu süreçte kurduğu dil pek de haksız değil arkadaşlar. Bu arada bu söylediklerim tamamıyla öznel yorum. Hiç kimseyi gözden çıkarmadan ama eşini de üzmeden yapmaya çalışıyor yorumlarını. Bizim geleneksel yapımızın pek alışık olmadığı şeyler olduğu için de şu an TikTok'ta, Instagram'da ve Twitter'da annesinden ve eşinden kaynaklı inanılmaz linç yiyor. Çünkü bizim geleneksel yapımızda bu tarz olaylarda eğer böyle bir üçgen varsa genelde hep bir taraf seçilmesi beklenir. Kendisi bunu yapmıyor ve bence en doğru yol olduğunu düşünüyorum. Evet, bu iki efsaneyi bilerek sona sakladım arkadaşlar. Çünkü ben gerçekten ikisini de seviyorum. Neyse, çok duygusallığa yer vermiyorum. Şimdi gözlerinizi şöyle bir TikTok cephesine çevirmeden önce herkes silik banlarını iyice spreylesin, siyah farlarını sürsün ve tarafını seçmek üzere yerlerine geçsin. Olay aslında çok spesifik. Sinem clean girl olmadığını anlatan ve altını çizen bir TikTok atıyor. Ve kendisini takip eden kullanıcıları ikiye bölüyor. Çok değil, hemen bir gün sonra Sude Belkıs bir TikTok paylaşıyor.
Şu an clean girl'leri sallamak moda oldu, tamam mı? Ama herkes istisna. Kanka hani sen de mi la? Bakıyorum böyle, ulan sana ne oluyor falan. Sen gri eşofman üstünle o yakaları şey şuradan düğmeli hırkanla ilk tane smoke okay, ay şimdi makyaj yaptın diye ay clean girl değiliz diyemezsin. <laughs> Şaka yapıyorum ben. Şimdi şöyle clean
Tabii bu esprili ve şaka olduğunu söylediği çıkışından sonra Sinem bunu üstüne alındı. Aynı zamanda TikTok kullanıcıları da yorumlarda Sinem'e olduğunu anladıklarını belirten yorumlar yaptılar. Çünkü hemen bir gün sonrasında attığı TikTok videosunda direkt gözlerde bir smoky eyes var, işte üstte gri bir ceket var dediği için kız üstüne alındı. <laughs> Yani zaten başka kim üstüne alınacaktı?
Saygısızlık olmasın. Ceketimi çıkartabilir miyim?
Şimdi Sinem'in bu karşılığından sonra aklıma bir şey geldi. İnsanlar Sinem'e neden üstüne alınıyorsun falan filan demiş ya. Minik bir dedikodu arası verelim. Şöyle bir durum var. Bu kızın başına hep böyle şeyler geliyor bu arada. Ve bu hatırlayıp size anlatacağım şey muhtemelen sadece Sinem hatırlıyor. Bir kız vardı, adını şu an asla hatırlamıyorum. Sadece kızın ailesi Volvo araba almıştı kıza doğum gününde. Bu detayı hatırlıyorum. Neyse, bu kız kamera karşısına geçip Sinem'in dudak hareketini yapmıştı ve dalga geçmişti. Sinem de ardından en azından yüzüm koca bir şakaya benzemiyor demişti. Tabii bunların birbirleriyle atıştığını hepimiz anladık o dönem. Kız da ben ona söylemedim dedi. Sonra Sinem'in videosunun altına gidip de insanlar şöyle yazdılar. Sana dememiş bu arada, yorumlarda açıkladı. Sinem de dedi ki iyi tamam ben de ona söylemedim o zaman. Hani şey gibi oldu artık. Birileri sanki bir şey söylüyor ve Sinem durduk yere alınıyor gibi oluyor. Ama Belkıs da zaten bunu direkt Sinem'e söylemiş olsa bile kötü bir yerden söylediği bir şey değil yani. Hani direkt clean girl'sün ya da işte messy girl'sün. Ya ne olacak yani, ikisinden biri oluver yani. Tabii çok gecikmeden Belkıs'tan da şöyle bir açıklama geldi. Dinleyelim.
Girl ve Messy Girl kardeştir. Patriarka kalleştir. Az önce bir TikTok önüme düştü böyle işte 25-30 yaşındaki insanlar bunun kavgasını veriyor falan gibi. Ben üzerime alınmadan izliyorum falan. Sonradan fark ettim lan bunlar acaba benden mi bahsediyorlar diye. Ben kavga etmiyorum ki.
Oğlum umurumda bile değil ki. Oğlum bunun kavgası mı yapılır? <laughs> Ben böyle bir şey kavgasını yapmam. Bir sürü şeyin kavgasını yaparım. Yapmadım. Ama yapmam yani bunun kavgasını. Ben onu komik yap diye söyledim öyle onları yani. Dalga geçmek için yapıyorum. Ama niye her videomun altına şakadır yazmam lazım galiba?
Ben kendim böyle karşılıklı dedikodu yapıyormuşum gibi videolar izlemeyi çok seviyorum. Umarım siz de seversiniz. Sizi öpüyorum. Takip etmeyi lütfen unutmayın.